Salı gününden herkese merhaba güzel arkadaşlarım. Şimdi saat on iki. Evimi toparladım, işlerimi güçlerimi bitirdim, kahvemi içtim, masama oturdum. Lila'yı bir buçukta almaya gideceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben bugün havanın sıcak olacağını <laughs> düşünmüştüm. Çocuklara sabah okula tişört de gönderdim. Hava döndü. Neredeyse yağmur yağacak ve ev o kadar karanlık ki. Yani ben bugün güneşli bir gün hayal etmiştim. Neyse, Allah'tan gelene yapacak diyecek bir şey yok. Ee, giderken montla gideceğim onları almaya. Dönüşte üşümesinler. İnşallah okulda da üşümemişlerdir. Hemen dizime bakayım, e, örgümü öreyim. Şimdi bundan ne yaptığımı elbise yapacaktım. E, burası önü, burası arkası. Bence e, iyi. Hatta kuzenime bir ölçü sorayım ben. Ölçüsünü isteyeyim. Daha garanti olsun. Kuzenimin kızına hazırlıyorum çünkü bu elbiseyi. Eminim kızlar da isteyecek. Sonra da kızlara yaparım artık. Bir saattir internet sorunuyla uğraşıyorum. Annemin internetinde bir sorun var. Telefonda ondan ona, ondan ona, ona laf anlattım. O öbür tarafa aktardı, ona laf anlattım. Sonra birini aktardılar, bir daha anlattım neyse. Ondan sonra çözemediler. Teknik servis gelecek. Sanırım modemde sorun var. Birimi geçmedi yani vaktim. Bir de karnım acıktı. Kendime ne yapacağım biliyor musunuz? Sucuklu kaşarlı lavaştan tost yapacağım. En çok canım öyle şey çekiyor. Ben lavaş çok seviyorum. Tam da ağzıma layık. Hem kızların da çorbasını yapayım. Kendime de bir tost yapayım. Bunu biraz ısıtayım da yumuşasın. Şekil vermesi daha kolay oluyor o zaman. Mükemmel olmuş. Of of. Et yemeği değil, keyif yemeği olsun. beş dakikada yemem lazım. Karnım doydu, çorbam pişti. Hemen Lila'yı almaya gidiyorum.
Baştan.
Hı hı.
R. Ay, tek fa.
너는 어디에 있을까? 어디서 무얼 할까? 난 궁금해. 왜 이렇게 설레일까? 내 마음 말해볼까?
지금은
Oo, öbür taraf kurtaracak mı bilmiyorum. Öbür tarafa da bir bakalım. Oo, buraya olmadı. Oo. O store oraya olmadı. Olmadı. Oraya başka bir şey düşünmem lazım. Kumaş perde store düşünmem lazım. Neyse. O kadar da uğraştım, taktım. Ölçmemiştim. Çıkartacağım. Şimdi bir de çıkartmakla uğraşacağım.
어디 있을까? 다른 누굴 만날까? 찾아갈까? 난 더 이상은 못 참겠다. 고백을 해볼란다.
Çarşamba gününden herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Saat şu an dokuz buçuk. Neyi var, ne yaşıyorsam, ne yaşamıyorsam hepsini görün. Ee, iyisiyle, kötüsüyle, güzelliğiyle, çirkinliğiyle yapacak hiçbir şey yok. O yüzden hiçbir şeyi saklamayacağım. Ee, çocukları bıraktım geldim. Azıcık telefona baktım. Ondan sonra saçım başım dağınık. Yıkamam lazım. Kahvaltı yapmam lazım önce. Ev dağınık. Ee, çok işim var ama ben önce güzel bir kahvaltıyla güne başlayacağım. Kahvaltı yapalım. Kendime şöyle bir kahvaltı <laughs> tabağı hazırladım. Çiğceli yumurta. Bu dolapta kalmış, ekmek ziyan olmasın. Bunu diyetten alışkanlık haline getirdim. Semizotu bitene kadar yiyorum her gün. Çayım ve reçelli peynirim. Çok uzun zamandır böyle yememiştim. Şimdi kahvaltı yaptım ama önce bir saçlarımı yıkamak istiyorum. Yani evin işine başlamadan önce şöyle bir kendime geleyim. Yüzüme gözüme bu hafta hiçbir şey sürmedim. Yine bugün biraz bakım günü olsun, çarşamba. Ondan sonra e, tamamen kendime iyi baktıktan sonra kulağıma kulaklığımı takıp evimi toplamaya başladım. Ve geldim. Şimdi onun birazcık kurumasını bekleyeceğim ama diyetten değil aslında ama biraz da hiç bakmadım kendime. Onunla da alakası var. Şimdi ben kendime bir bakım yapınca işler değişecek. O zaman şöyle bir kapatayım. Hemen geliyorum. Küpemi de taktım. Hala işe başlayamadım. Ağrı kesici almam lazım. Başım ağrıyor. Ondan sonra başlayacağız bir yerlerden.
Ya. Babamla babam. Alo. Mükemmel olmayan hayatım, yarım kalan işlerim, bazen rast gitmeyen işlerim, eksik yaptıklarım, hatalarım, bunların hepsini burada gönül rahatlığıyla paylaşabiliyorum. Kendimi paylaşabiliyorum. Çünkü sizlerin beni anladığını biliyorum. O sebeple burada bir teşekkür etmek istedim. Çünkü bu videoda çoğu işim yarım kaldı ve birçok şey istediğim gibi gitmedi. Ama ben bunu sizinle paylaşmaktan çekinmedim. Bana bu güveni de siz verdiniz. Ee, teşekkür ederim. Öyle içimden geldi, söylemek istiyorum. İlk video yüklemeye başladığım zamanlarda daha böyle, e, rahat bir şekilde her şeyi yüklüyordum. Ama böyle son zamanlarda üzerimde sanki, e, eleştirilme kaygısı ya da artık, e, mahcupluk, ne olduğunu bilmediğim bazı duygular oluşmaya başlamıştı. O yüzden arada video yüklememe sebeplerim, e, yaptığım işten, e, çıkardığım şeyden mutlu olmadığım içindi. Şimdilerde öyle yapmamaya çalışıyorum. Dediğim gibi ne yaptıysam o, tekrar eski o halime, o daha doğal, e, size her şeyi, e, en açık haliyle paylaşabildiğim hallerime tekrar dönmeye çalışıyorum. Sanırım bunun şuna da alakası olabilir. E, küçük yerde yaşıyorum, artık tanıdıklar falan da takip ediyor. Onlardan mı çekiniyorum, utanıyorum? Sonra diyorum ki neden? Yani, e, ne uzaktaki arkadaşlarından utanmıyorsun, yakınlarından utan, neden utanıyorsun ya da utanacak hiçbir şey yapmıyorsun diye kendime iç ses söylüyorum. Yani iç sesim böyle konuşuyor. Ee, bu düşüncemi de paylaşmak istedim. Böyle düşünüyorum. Son zamanlarda üzerimde böyle bir, e, his vardı. Ama gidiyor.
Evi topladım. Şimdi süpüreceğim, sonra sileceğim, sonra toz alacağım. Saat on iki çeyrek geçiyor. Gün çok güzel geçiyor benim için bugün. Hatıram yeter, hatıram yeter, sen bile hatıram yeter. Aynaların bir de etrafının birazcık bir tozunu alıp bir kahve molasını hak edeceğim. Sevseler başılıp gideriz. Kargocu çocuk diyor ki telefonlarınızı hiç açmıyorsunuz ama siz diyor. Dedim ki ben evdeyim dedim. Siz gelin, ben yoksam da kapıya bırakın. Çünkü ben iş yaparken e, duymuyorum telefonu. Şimdi aramış duymamışım. E, kargom geldi. Ne aldığımı unuttum. Ha. Laptop standı. Bundan eşim istemişti. O bir arkadaşında görmüş. Hani ekranı yukarıda tutunca daha kolay oluyormuş. Dedim ben niye kullanmıyorum? Ben de çok fazla bilgisayar kullanıyorum. Ders çalışırken filan işime görür. Hemen deneyelim nasıl bir şey olacak, nasıl kolaylık olacak bakalım. Böyle beğendim, kullanışlı oldu. Ee, daha iyi olacak benim için. Gözlerim daha az yorulur. Saat tam bir. Şu anda bir kahveyi hak ettim. Bir molayı hak ettim. Yağ sıçramasın diye makinenin burasına şimdilik bunu koydum. Ee, sizlerden biri kaç kişi de söylemişti yağ sıçrayabilir diye. Haklısınız. Ben de kıyamadım makineye. Şimdilik başka bir yer bulamadım daha uygun ama bu korur diye düşünüyorum. Ya da kesme tahtasını koyacağım oraya. Hem elimin altında olur. Ee, ona da yer çıkmış olur.
Saat dört oldu. Başımın ağrısı hala geçmedi. Böyle bir sersem gibiyim. Bir şey yapacağım ama bir tarafımda böyle ilaç alıp yat diyor. Ama e, yavaş ilerliyorum biraz. Bir kargom daha geldi. Onu göstereceğim. Ben bu keçe sepetleri çok beğendim. Devamını aldım o yüzden. Hiçbir şey yapamazsam şurayı bir toparlayayım. Bunlarla bir düzenlemesini yapayım. Bir de bir düzenleyici daha aldım. Çorapların düzeninden mutlu değilim. Çoraplarım dağılıyor. Yani istiyorum ki istediğim gibi olsun, düzenli olsun. Aslında bütün böyle her şeyin böyle yuvaların içinde görmek istiyorum. Ama önce bir çorapla başlayayım dedim. Kullanışlı olacak mı, olmayacak mı, nasıl olacak onu yaşarken göreceğiz. Şöyle bir e, çorap hurçu aldım. Böyle gözleri var. İçerisine bana bu kadar çorap yeter. Zaten bu kadar çorabım var. Ee, ondan sonra her birine bir tane çorabımı koyup buraya koymadıklarımı da kullanmayıp öyle bir düzen kurmaya çalışacağım. Aynı şeyleri sonra başka e, kıyafetlerim için de yapacağım. Özellikle çekmece içi bunun e, atlet ya da tişörtleri koymak için böyle göz göze olanları var. Çok bakıyorum onlara ama emin olamıyorum. Ama ben de ona uygun katlıyorum aslında. Yani benim düzenim ona çok uygun. Onun olmasının avantajı e, birbirine geçmeyecek kıyafetler. Daha derli toplu duracak. Yani benim düzenime uygun gibi gözüküyor. Onlardan da bir tane alıp deneyeceğim. Memnun kalırsam kendi kıyafetlerimi, yazlık kıyafetlerimi özellikle kışlıklarda zor olur. Hani daha kalın oluyor ama yazlık kıyafetler için uygun olabilir. O zaman şey yapalım. Ben bir tane daha ilaç alayım. Bir şeyler atıştırdım. Sonra bunları, çorapları buna bir yerleştirelim. Ondan sonra keçeleri de şu kitaplığı bir toparlayalım. Bir de benim dolabım dağıldı. Başka şeyler yapacaktım ama bunları yapalım. Ufak ufak öyle ilerleyelim. O zaman ben ne yapacaktım? Ağrı kesici içip geliyorum. Şimdilik böyle yaptım. Yıkanacak olan çoraplarım da var. Ee, bence güzel olacak. Yani çoraplarımı görebilmem açısından daha güzel olacak. Düzen neredeyse ben onu arayıp bulmaya çalışıyorum. Bir seferde bulabildiğim bir şey değil. Belli şeyleri deniyorum. Ondan memnun kalırsam devamını getiriyorum. Artık bu taktikle ilerliyorum. Daha önce böyle yapmıyordum. Ne bulursam ne görürsem onu denemeye çalışıyordum. Ee, bence bu daha güvenli bir yöntem. Daha garantici bir yöntem. Şimdi geçen şu kutudan almıştım. Beğendim. Ee, şimdi devamını aldım. Ee, kalan ipleri de yine onun içinden bu arada almak da benim için kolay oldu. İçini görmek de kolay oldu. O yüzden bu dağınık görüntüyü e, bu kutularla daha düzenli hale getirelim.
Örgü severler bilirler. Bu tarz malzemeleri düzenli tutmak çok zor. Hani bilmeyenler nasıl düzensiz oluyor diye belki sorgular ama gerçekten çok zor böyle. E, o yüzden ben de en kalıcı düzeni sağlamaya çalışıyorum. Bir de bir sefer düzenlemek yetmiyor. Bence düzende de sürekli olmak gerekiyor. Ben az önce daha önce söylemiştim. Onda da bir çabam var. Düzenledim geçtim değil, kalıcı düzeni nasıl bulabilirim? Ben size bu videoda göstermeyi unuttum. Aslında böyle anlık düzen gösterecektim. Bakayım en son toka düzeni nasıl olmuş? İşte beyaz dolapın içi en son nasıl, e, hala düzenimi devam ettirebiliyor muyum? En gerçek haliyle gösterecektim. Unuttum ama söyleyeyim, hala ilk düzenlediğim, o videoda düzenlediğim gibi kal- kaldılar.
Ne izledin? Ne?
Son düzenlerinden çok memnunum. Yani e, yapıyorum galiba.
Çarptığında öyle oldu.
Geç oluyor, güç oluyor ama sonunda oluyor. Önemli olan da sonuç. Bu kutulardan da çok memnunum. İçinden kitap alıp okumak bizim için çok kullanışlı oldu. Yıpranmıyorlar, öyle kolay zarar görmüyorlar. Ya, kullanımla alakalı olabilir ama bizim için şu anda bu beyaz kutular bayağı kullanışlı.
Yarım bıraktıklarımı da buna koymayı planlamıştım. Bunun içine yarım bıraktığım olsun. Onu da buraya koyalım. Orada yarım bıraktıklarım var. Yani örmeye devam edecek olduklarım. Burada dikiş malzemelerim var. Burada elektronik e, lazım olan şeylerim var. Daha derli toplu bir görüntü oldu en azından.
Annem de öyle. Bana gelmiyordun. Döndü. Dön o zaman yok.
İki tane kutu da boşa çıktı. Bunları mutfağa götüreceğim. Az bir kendime e, süt ısıttım. Ilık süt. Birazcık ders çalışacağım. E, çocuklar da oyalanıyorlar. E, öyle vakit geçirmeye devam edeceğim. Hala başım ağrıyor. Şu an hava çok güzel, enerjim iyi ama keyfim yok.
İzlediğiniz ve yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.